Bugün sizin için seçtiğimiz konuya Bediüzzaman'ın Sözler adlı eserinden 9. söze odaklanıyoruz. Ve temel sorumuz oldukça net.
Evet.
Beş vakit namaz neden tam da bu belirli zamanlara tahsis edilmiş? Bu sadece bir zamanlama meselesi mi yoksa ardında çok daha derin bir anlam mı gizli?
Kesinlikle.
Dokuzuncu söz bu vakitlerin kainattaki ve insan ömründeki büyük dönüşümlerin, hani adeta büyük devrimlerin birer aynası olduğunu söylüyor.
Aynen öyle. Bu incelememizin zeminini de Rum suresindeki şu ayet-i kerime oluşturuyor. Öyleyse akşama girdiğinizde, sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğleye erdiğinizde Allah'ı tesbih edin, göklerde ve yerde hamd ona mahsustur. Bu ayet aslında bize bir anahtar veriyor. Zaten 9. sözün en başında da vurgulandığı gibi namazın manası üç temel eylemde özetleniyor. Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükür.
Tesbih, tazim ve şükür.
Evet. Yani yapacağımız bu analiz sadece bir takvimi incelemek olmayacak. Aslında varoluşun bu üç temel eyleminin günün 24 saatine nasıl ilahi bir hikmetle yerleştirildiğini anlamaya çalışacağız.
Harika bir çerçeve bu.
Dokuzuncu söz bize her bir namaz vaktinin celal tecellisi karşısında Sübhanallah demenin, kemal tecellisi karşısında Allahu Ekber demenin ve cemal tecellisi karşısında Elhamdülillah demenin özel bir anı olduğunu gösteriyor.
Bu üç kavram yani tesbih, tazim ve şükür adeta namazın DNA'sını oluşturuyor gibi, üstadın ifadesiyle namazın çekirdekleri bunlar.
Evet, çekirdekleri.
İsterseniz bu çekirdekleri biraz açalım. Tesbihle başlayalım. Celaline karşı Sübhanallah demek. Bu tam olarak ne anlama geliyor?
Şöyle ki, bu onun haşmet ve yüceliği karşısında onu her türlü eksiklikten, acizlikten, kusurdan, yani evrenin o karmaşasından uzak tutmak, tenzih etmek demek. Baktığınız zaman evrendeki her şeyin bir kusuru var ama o, kusursuz ve mutlak olan.
Anlıyorum. Peki ikincisi tazim.
İkincisi tazim, yani onun kemaline, o kusursuz mükemmelliğine karşı Allahu Ekber ile onun azametini ve büyüklüğünü ilan etmek. Bu, hiçbir şey senden büyük değil, her şey senin kudretin karşısında hiçtir demenin bir ifadesi aslında.
Ve üçüncüsü de şükür.
Evet, üçüncüsü de şükür. Onun cemaline, yani o sonsuz güzelliğine ve bize bahşettiği sayısız nimetine karşı kalbimizle, dilimizle ve bütün varlığımızla elhamdülillah demek. Bu üç kelime namazın her hareketine, her sözüne sinmiş durumda.
Peki bu manalar ibadetin içinde nasıl bir duruşa dönüşüyor? Dokuzuncu sözün ikinci nüktesi, ibadetin özünün kulun kendi hiçliğini fark etmesi olduğunu söylüyor.
Kesinlikle.
Yani kul ilahi dergahta kendi kusurunu, aczini ve ne kadar muhtaç olduğunu görüyor. Bu farkındalık bizi fiziksel bir eyleme de yönlendiriyor olmalı.
Kesinlikle. İşte rükû ve secde tam olarak bu noktada devreye giriyor. Rububiyeti ilahiyenin o mutlak saltanatı ve kudreti samedaniyenin, yani her şeyin kendisine muhtaç olduğu o sonsuz kudretin azameti karşısında kendi hiçliğini anlayan insan hayret ve muhabbetle eğilir.
Rükûya varmak.
Evet, rükûya varmak. İşte bu azamet karşısında Allahu Ekber diyerek onun kudretine sığınmaktır. Sadece kendi aczini değil, bütün yaratılmışların aczini de o an sırtlanarak ona sığınırsın.
Secdede zirve noktası o halde.
Secde ise bu sığınmanın ve yakınlığın zirvesidir. Kulun kendi benliğini tamamen bir kenara bırakıp Rabbinin sonsuz rahmetine en çok yaklaştığı, o hiçlik anında en büyük varlığı bulduğu andır.
Böylece namazın ne olduğunu, yani özünün tesbih, tazim ve şükür olduğunu anladık. Ama asıl sorumuz neden bu vakitlerdi?
Evet, asıl soruya dönelim. İşte 9. sözün 4. nüktesi bu sorunun cevabını verirken bizi namaz seccadesinden alıp bütün bir kainat ölçeğine taşıyor. Üstad burada inanılmaz bir benzetme kuruyor. Kainatın büyük saati. Gerçekten de inanılmaz bir benzetme.
Günün her bir vakti sadece 24 saatlik bir döngünün parçası değil, aynı zamanda hem evrenin ömrünün hem de tek bir insanın hayatının farklı bir evresine karşılık geliyor. Bu benzetme tefekkür ufkunu tamamen değiştiriyor. Şöyle düşünelim, haftalık saatin saniyeleri, dakikaları ve saatleri nasıl birbirine bakıyorsa, üstadın tasvir ettiği bu büyük saatin saniyeleri de gece ve gündüzdür. Dakikaları seneler.
Dakikaları senelerdir, saatleri ise insan ömrünün dönemleridir. Günleri de dünya ömrünün devirleridir. Bu gözle baktığımızda her namaz vakti bu devasa saatin bir tık sesi gibi. Mesela fecir vakti, yani sabah namazının girdiği an.
Evet, oradan başlayalım. Fecir vakti bu büyük saatte neyi gösteriyor?
Fecir vakti her şeyin başlangıcıdır. Kainatın yaratılışının ilk anlarını, baharın o taze başlangıcını, insanın anne rahmine düştüğü o ilk günü hatırlatır. Her sabah aslında küçük bir yaratılış provasıdır.
Küçük bir yaratılış provası. Çok güzel bir ifade.
Evet, gecenin karanlığından sonra aydınlığın belirmesi, yokluktan varlığa çıkışın her gün tanık olduğumuz bir mucizesi gibidir. O an namaza durmak, işte bu yaratılış anına şahitlik etmektir.
Bu çok güçlü bir yeniden çerçeveleme. Yani her sabah namazı sadece yeni bir güne başlamak değil, aynı zamanda hem evrenin hem de kendi varoluşumuzun başlangıcını zihnen yeniden yaşamak demek.
Aynen.
Peki, gün ilerledikçe bu saat nasıl işliyor? Mesela zuhur yani öğle vakti.
Zuhur vakti, güneşin en tepede olduğu, her şeyin en net ve parlak göründüğü andır. Bu da yaz mevsiminin ortasını, gençliğin en kemale erdiği, en enerjik olduğu dönemi ve dünya hayatının zirve yaptığı en olgun çağını simgeler.
Yaratılışın zirve anı.
Evet, yaratılışın en parlak tecellilerinin, ilahi sanatın en net görüldüğü bir zamandır. Her şeyin en canlı, en hareketli olduğu o zirve anına bir şükür ve hayret ifadesidir öğle namazı.
Ve sonra yavaş yavaş bir iniş başlıyor. Asır vaktinin yani ikindinin o kendine has bir hüznü, bir melankolisi vardır. Bu o büyük saatte neye denk geliyor?
İşte o hüzün tesadüf değil. Asır vakti, güz mevsimini, insan ömrünün ihtiyarlık dönemini ve Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam saadet asrını yani ahir zamanı anımsatır.
Ahir zaman.
Evet, her şeyin yavaş yavaş sona yaklaştığı, o parlaklığın yerini hüzünlü bir güzelliğe bıraktığı bir dönemdir. Yaprakların dökülmesi gibi ömrün de son demlerine yaklaştığını hissettirir.
Akşam yani mağrip vakti ise bu sona erişin daha da belirginleştiği bir an. Günün ölümü gibi adeta. Bu benzetme daha da keskinleşiyor sanırım.
Kesinlikle. Mağrip vakti insanın vefatını, dünyanın kıyamet başlangıcındaki harabiyetini ve pek çok canlının gün batımı gibi bu fani alemden ayrılışını ihtar eder. Bu bir uyarıdır, bir ikazdır.
O kızıllık.
O kızıllık, Allah'ın celal tecellisinin bir yansımasıdır. İnsana faniliğini, her şeyin bir sonu olduğunu en çarpıcı şekilde hatırlatan bir andır.
Son olarak işa yani yatsı vakti, artık karanlık tamamen çökmüş, gündüzden hiçbir iz kalmamış, bu da en karanlık tabloya işaret ediyor olmalı.
Evet, işa vakti, gecenin karanlığının gündüzün son eserlerini de örtmesi gibi, kışın beyaz kefeniyle yeryüzünü örtmesini, insanın vefatından sonra geride kalan eserlerinin de bir unutuluş perdesi altına girmesini ve nihayetinde kabir aleminin o yalnızlığını hatırlatır.
Kabir alemi.
Bu an, 9. sözde geçtiği şekliyle, Kahhar-ı Zülcelal'in, yani her şeye kahredici bir şekilde galip olan o yüce varlığın celali tasarruflarını ilan eder. İşte bu yüzden Üstad, gece kılınan teheccüd namazının o karanlık kabir gecesi ve berzah karanlığı için lüzumlu bir ışık olduğunu ekler.
Bu muazzam bir perspektif. Yani namaz vakitleri bizi günlük koşuşturmadan alıp bütün bir zaman ve varoluş döngüsünün içine yerleştiriyor. Sabah yaratılışı, öğlen kemali, ikindi ihtiyarlığı, akşam ölümü ve gece kabri tefekkür ettiriyor.
Aynen öyle.
Peki bu büyük kozmik saati şimdi de kendi iç dünyamıza, fıtratımıza nasıl bağlayabiliriz? Dokuzuncu Söz bu konuda ne diyor?
Beşinci nüktede tam olarak bu bağlantı kuruluyor. Üstad, insanı fıtraten gayet zayıf, aciz, fakir ve ihtiyaçları pek ziyade bir varlık olarak tanımlar.
Doğru.
Ömrümüz kısa, gücümüz sınırlı ama arzularımız ve ihtiyaçlarımız sonsuz. İşte her namaz vakti, insanın bu fıtri ihtiyaçlarına, bu temel zafiyetine bir cevap, bir sığınak, bir güç kaynağı olur.
Yani her vaktin o ruhumuzun o anki ihtiyacına karşılık gelen bir manası var.
Tam olarak bu.
Bunu biraz daha somutlaştıralım. Mesela sabah vakti ruhun ihtiyacı nedir ve namaz buna nasıl cevap veriyor?
Sabah, insan gecenin ardından yeni bir güne, yeni bir iş ve geçim dünyasına başlarken adeta bilinmezliğe adım atar. O gün neyle karşılaşacağını, rızkını nasıl temin edeceğini, başına ne geleceğini bilemez.
Bir belirsizlik var.
Evet, işte bu belirsizlik karşısında her şeye gücü yeten bir Kadir-i Zülcelal'in ve sonsuz merhamet sahibi bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına sığınma ihtiyacı hisseder. Sabah namazı, "Ya Rabbi, bugünün bütün yükünü tek başına taşıyamam, sana sığınıyorum" demektir.
Öğle vaktine geldiğimizde ise durum tam tersi. Artık belirsizlik değil, dünyanın o ezici meşguliyetleri, koşturmacası ve stresi var. Gafletin en yoğun olduğu anlardan biri.
Hı hı.
Bu noktada namaz nasıl bir teneffüs sağlıyor?
Öğle vakti, işlerin en yoğun olduğu, aklın tamamen dünyaya daldığı, ruhun adeta boğulduğu bir andır. İşte tam o zirve noktasında namaz bir mola, bir nefes alma imkanıdır. Dünyanın fani ve yorucu işlerinden bir anlığına sıyrılıp baki olan mün'im-i hakikinin.
Yani nimetlerin gerçek sahibini.
Evet, onun o güzel ikramlarını düşünüp şükretme anıdır. O koşturmacanın aslında kimin için ve ne için olduğunu hatırlama vaktidir.
İkindi vaktinin o hüzünlü atmosferinden bahsetmiştik. Bu insan ruhunda nasıl bir karşılık buluyor? O anki ihtiyacımız nedir?
O günün, o işlerin, o kazanımların, her şeyin sona erdiği, hüzünlü bir vedaya hazırlandığı o melankolik zamanda insanın ruhu da bir hüzne bürünür. Bu vakit insana hem o günün, hem kendi ömrünün, hem de bu dünyanın fani olduğunu derinden hissettirir.
Bir ayrılık hissi.
Evet, sevdiklerinden bir gün ayrılacağını ihtar eder. Ebediyeti arzulayan insan ruhu bu fanilik karşısında ezilir. İşte o anda sonsuz olan bir Rahman-ı Rahim'in ebedi cemaline ve sonsuz merhametine sığınma ihtiyacı duyar ve Allahu Ekber diyerek onun huzuruna çıkar.
Akşam vakti ise bu ayrılık hissinin en somut hale geldiği an. Gün bitmiş, sevdiklerimizden ayrılıp evimize dönmüşüz. Bu adeta küçük bir ölüm provası gibi.
Aynen öyle.
O an, gününü tamamlamış ve sevdiklerinden ayrılıp kabre girmek üzere olan bir misafirin ruh halini yansıtır. Gün batımı bir vedadır. İşte bu anda insan, fani sevgililer ve sonlu şeyler yerine ebedi olan Cemil-i Baki'ye ve varlığının başlangıcı olmayan kadimi lemyezel olan Rabbine yönelir.
Hı hı. Kesinlikle. O fanilerin ayrılışına karşı, baki olanın huzurunda Allahu Ekber diyerek ona iltica eder ve teselli bulur.
Ve yatsın. Gündüzden geriye kalan son izlerin de silindiği, yalnızlık ve karanlığın çöktüğü o anda insan en korunmasız halindedir. Bu vakitteki sığınma ihtiyacı sanırım en temel ihtiyaç.
Kesinlikle. O anda insan o sonsuz acizi içinde bu koca evrende tek başına ne kadar çaresiz olduğunu hisseder. İşte bu vakit bütün bu kainatın ve içindeki her şeyin gerçek sahibi ve yöneticisi olan Malik ve mutasarrıf-ı hakikiye sığınarak onun koruması altına girme, onun rahmetine iltica etme vaktidir.
Günü ona emanet etmek. Günü ona emanet edip geceyi onun himayesinde geçirme duasıdır yatsı namazı.
Tüm bu anlatılanlardan sonra namazın sadece belirli hareketlerden oluşan bir ritüel olmadığı, aksine bütün varoluşu kapsayan bir ibadet olduğu ortaya çıkıyor. Hatta Üstad, namazın bütün mahlukatın farklı ibadet türlerini içeren nurani bir fihriste ve kutsi bir harita olduğunu söyler.
Evet, bu çok iddialı ve büyüleyici bir fikir.
Yani bizim namazımızda diğer varlıkların ibadetleri de mi gizli?
Evet, fikir tam olarak bu. Mesela meleklerin bir kısmının sürekli rükûda, bir kısmının sürekli secdede olması gibi. Dağların sanki sürekli kıyamda durması, bitkilerin secdedeki bir derviş gibi toprağa kapanması.
İnsan hepsini kendinde topluyor.
İnsan, namazında kıyam, rükû ve secde ile bütün bu farklı ibadet biçimlerini kendi varlığında toplar. O nurani fihristenin, o kutsal haritanın en güzel özetlerinden biri de her rekatta okuduğumuz Fatiha suresidir.
Fatiha bunu nasıl özetliyor?
Mesela İyyâke nabudu yani yalnız sana ibadet ederiz dediğimizde sadece kendi adımıza konuşmuş olmayız. Bütün mahlukat adına kainatın o büyük ve külli ibadetini Cenab-ı Hakk'a takdim etmiş oluruz.
Bütün varlığın sözcüsü gibi.
Aynen o anda adeta bütün varlığın sözcüsü haline geliriz. Ardından ihdina sıratel müstakim yani bizi doğru yola ilet diyerek de sadece bu dünya için değil, ebedi saadete giden o nurlu istikamet yolunu talep ederiz. Yani namaz, bütün bir hayatın ve ebediyetin yol haritasını çizen bir pusuladır.
Anlıyorum. Yani namazın bu büyük dönüşüm anlarına Üstadın tabiriyle büyük inkılapların başlarına yerleştirilmesi aslında ilahi bir marifet ve ubudiyet dersi.
Kesinlikle.
Bize hem kainatı hem kendimizi hem de Allah'ı tanıtıyor. Peki tüm bunların bizim için pratik anlamı ne? Bu bakış açısı günlük namaz pratiğimizi nasıl dönüştürebilir?
Dokuzuncu sözün bize sunduğu en büyük hediye bu aslında. Namaz vakitlerini bizi günlük koşuşturmanın içinden çekip alan kutsal anlar olarak görmemizi sağlar. Her vakit Allah'ın farklı bir isminin farklı bir tecellisini tefekkür etme fırsatıdır.
Farklı bir ismi tefekkür etmek.
Evet, sabah rızkı veren bir Rezzak-ı Kerim'i, öğle nimetlerin gerçek sahibi bir Mün'im-i Hakiki'yi, ikindi sonsuz merhamet sahibi bir Rahman-ı Rahim'i, akşam ebedi güzellik sahibi bir Cemil-i Baki'yi.
Yatsı da her şeyin gerçek sahibi bir Malik-i Hakiki'yi ve koruyup gözeten bir Hafiz-i Rahim'i düşünme ve anma vaktidir.
Tam olarak bu.
Bu tefekkürün sonunda insan aklının ve idrakinin de bir sınırı olduğunu fark ediyor. Dokuzuncu sözün sonundaki dua sanki bu yolculuğun nihai durağını işaret ediyor.
Kesinlikle. O nihai teslimiyet noktasını şu duayla ifade ediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Yani seni her türlü noksanlıktan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz her şeyi hakkıyla bilen, her işi hikmetle yapan sensin. Bu, aklın ve tefekkürün sınırını gelip, mutlak bilginin yalnızca ona ait olduğunu idrak etme ve onun sonsuz hikmetine tam bir teslimiyetle boyun eğme anıdır. Şimdi bu derinlemesine incelemeden sonra size bir düşünce bırakalım. Bir sonraki namaz vakti girdiğinde telefonunuzdaki saate bakmak yerine bir anlığına durup ufka, güneşe veya gökyüzüne baksanız. O anın sadece günün bir bölümü değil, aynı zamanda hem kendi ömrünüzün bir mevsimi hem de kainatın büyük saatinin anlamlı bir tik-tak olduğunu düşünseniz. Bu tefekkür o anki duruşunuzu, niyetinizi ve duanızı nasıl dönüştürürdü?